Marmara Denizimizi müsilajdan temizleme seferberliği kapsamında iki haftamızı geride bıraktık.
Çevre ve Şehircilik Bakanı Murat Kurum temizlenen müsilajlar hakkında bilgi verdi. Bakan Kurum şu ifadeleri kullandı. Marmara Denizimizdeki müsilaj seferberliğimizin on altıncı gününde dört yüz yirmi bir metreküp müsilajı temizleyerek düzenli depolama sahalarına gönderdik. yirmi üç Haziran günüyle birlikte toplam altı bin yüz elli dokuz metreküp müsilajı Marmara Denizimizde temizledik. yirmi üç Haziran itibarıyla illerimizde İstanbul iki bin beş yüz otuz dört metreküp, Kocaeli dört yüz yirmi dört metreküp, Bursa yüz otuz üç, Tekirdağ yüz elli üç, Balıkesir altı yüz otuz bir, Çanakkale altı yüz kırk sekiz, Yalova bin altı yüz otuz altı metreküp müsilajı bölgedeki çalışmalarımızla bertaraf ettik. Düzenli sürdürdüğümüz denetimlerimizde mevzuata aykırı davranan yirmi işletmeye faaliyetten men cezası verdik. Toplam altı bin yüz kırk sekiz denetimde işletmelere on üç milyon sekiz yüz doksan yedi bin T L idari para cezası uyguladık. Marmara Denizimizdeki çalışmalarımızı yedi yirmi dört esasıyla sürdürüyoruz.
Hem kısa vadede hem uzun vadede atılması gereken adımları atarken diğer taraftan da yine oluşturduğumuz bilim ve teknik kurullarıyla gerek bakteri, organik bakterilerin denize bırakılması, e, gerekse teknik açıdan çalışmaları da yine kurul bünyesinde takip ediyoruz. Toplamda beş noktada İzmit Körfezi'nde dördü olmak üzere, biri de Pendik Marina'da, İzmit Körfezi'nde Kumla Deresi'nde, Kilez Deresi'nde, Seka Park şu an bulunduğumuz alanda, bir de Tütün Çiftliği'nde beş noktada.